Sabah bir gibi kalkıyorum örgülerimi açmak için aynanın karşısına geçiyorum. Bu arada video çekmişim, neden bilmiyorum. Daha sonra masamın başına oturuyorum, program yazıyorum. Bugün iyi bir program yazmışım bence. Çünkü yetiştirebildim. Normalde yetiştiremiyorum. Zor oluyor benim için. Bir saat trigonometri videosu izliyorum. Sonra kahve yapıyorum kendime. Ama kahve bitmeden asla ders çalışamıyorum. Kahveyle ders çalışabilen insanlardan değilim. Sonra trigonometrinin testlerini çözüyorum. Üç tane farklı kaynaktan ve Mira'ya bayılıyorum. Gerçekten harika bir kitap bence. Problem, polinom ve kimya branş denemesi çözüyorum. Kimyayı iki tane çözüyorum. Çünkü yanlışım çıkıyor yani. Yedi taneden iki tane yanlışım çıkıyor. Ders çalışmaktan sıkıldığım için bıyıklı matematiğin canlısına giriyorum ders çalışmayı bırakmayayım diye. Bırakmıyorum da iyi oldu bence. Sonra tarihten bir milyon tane falan soru çözüyorum. Sonra edebiyatı da çözüyorum. Ama yine bitiremiyorum milli edebiyatı. sekiz saatlik.